Merhaba arkadaşlar, videolarda sizin isminizi kullanmamı ister misiniz? Evet, bunu yapmanız için arkadaşlar sadece kanalıma abone oluyorsunuz. Yandaki çıkan zil işaretinden tıklayıp bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana göndere basıyorsunuz. Telefonda olanlar için de aynı, ona tıkladığınızda hemen çıkıyor. Ve arkadaşlar aşağıda in kaydırıp like atıyorsunuz yani. İnşallah 3000, her videoda 3000 like alma dileğiyle. Ve yorumları isminizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Parantez içinde abone oldum, like attım, bildirimleri açtım. Eğer ki sizin yazmanıza gerek yok bunu arkadaşlar. Normal kendi isminizi yazarsanız da kabul olur. Mesela Berkay. 5 kişinin ismini kullanacağım arkadaşlar videoların başında. Şimdi Berkay diye şey oldu mesela arkadaşlar. Bu yorum gördüm mü ben bunun hemen SS'ini böyle alacağım. Ve buradan kaydedeceğim arkadaşlar. Hemen sizi de koyacağım yani. Bu kadar kolay arkadaşlar. O yüzden abone olup bildirim açıp like atacaksınız. Hadi o zaman videomuza geçelim. Bugün arkadaşlar yine yani Minecraft'tan kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şimdi şuradan evet şöyle bir yatalım arkadaşlar. Oh, vallahi çok sıcak tutuyor arkadaşlar bunlar da ya. Ay neyse arkadaşlar, bugün efsane videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün televizyon falan izleyeceğiz. Ayrıyeten şey yapacağız falan işte. Bugün bayağı bir işlerimiz var. Odun falan toplayacağız arkadaşlar. Yani 2 saniye ayıptan like, yorum atmayı, halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada bunun gibi videolar mı gelsin yoksa böyle örümcek adamlı videolar mı gelsin? Bunu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi açalım abi şuradan hop, tamam. Ha, haberler bura, tamam haberler. Dinleyelim arkadaşlar, haberlerde bugün neler varmış bakım ya. Neyse arkadaşlar, burada like atmayı, kanalıma halen de abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şuradan çıkaralım, buraya koyalım. Tamam, haberi açalım şimdi. Merhaba arkadaşlar. Bugün çok önemli bir haberle karşınızdayım. Ülkeyi endermenler basıyor, şaka değil. Kesinlikle ama kesinlikle sığınaklarınıza kaçın. Haydi bakalım habere geçelim. Evet, bugün yine Adana'dayız ve güneşi ateş ediyorlar arkadaşlar. Ana, endermenler mi basıyor? Şaka mı lan? Bir dakika. Of, şurada bir saat falan oturayım, yine belki o gelir, bekleyeyim ya. Evet arkadaşlar, geldi geldi, şu an geldi. Evet, direktler reklamlardan sonra. Evet, biliyorsunuz ki başlayınca bir şey yapmıştık, Endermenler basıyor falan, bunun hakkında bir dürüstçe bir doğrulama yapmak istiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle Endermenler şu an basıyor. Enderman tarafından her yer geliyor. Yani o yüzden sığınaklarınıza kaçın. Yavaş yavaş Türkiye'ye geliyor. Irak'tan falan gelmeye başladı. Yani Türkiye'ye bir saat içinde gelecektir yani. O yüzden kesinlikle ama kesinlikle gözlerinizi kapılardan ayırmayınız. Teşekkür ederiz hepinize. İzlediğiniz için teşekkürler. Hadi öbür habere geçelim. Evet arkadaşlar ya, gerçekmiş ya. Vallahi arkadaşlar <laughs> gerçekmiş. Biz korkmayız be enderman şeyinden.
Vallahi arkadaşlar. Neyse ben şimdi şuradan arkadaşlar biliyorsunuz ki bayağı bir eskiden şey yapmıştık arkadaşlar biz. Şimdi onu göreceksiniz arkadaşlar. Hop hop hop. Şimdi burayı <laughs> göreceksiniz arkadaşlar. Hop. Evet arkadaşlar. Şurayı kapatalım bir. Tamam. Burayı göreceksiniz arkadaşlar bugün. Evet, bugün bunu göreceksiniz. Dındırın dırın. Sığınak yapmıştım arkadaşlar bayağı bir yıl önce. Arkadaşlar belki lazım olur diye böylesine öyle canım sıkılmıştı, yapayım dedim. Ve arkadaşlar şu an yardımcı olacak bu bana. Hemen şöyle ben şunu yapalım, hop, hop, alalım abi, bunların hepsini alalım ki hepsi de yardımcı olacaktır bizlere. O yüzden arkadaşlar hepsini almak zorundayız. Şimdi şu set de belki korur bizi endermenlerden. Enderman setine benzer bir şey yok. Bu ne lan? <laughs> Şimdi abi. Arkadaşlar şuraya hemen kıralım. Hop hop. Gelin bakalım buraya tavukçuklar. Şöyle. Tamam. Evet. Şifreyi 1 2 3 yapalım. Arkadaşlar 1 2 3. Aynen açalım. Şimdi bunu kıralım arkadaşlar ve bunu nereye koyuyoruz biliyor musunuz? Tabii ki de gelirse aynen buraya koyacağız arkadaşlar. Tamam. Burayı da hazırladığımıza göre arkadaşlar o zaman şimdi aşağıya gidelim arkadaşlar. TV falan buraları hemen hazırlayalım arkadaşlar. Oo vallahi yani buraya çıkmaya da bayağı bir oluyormuş. Uf, donuyorum arkadaşlar. Şöyle hemen bir koyalım ya. Yakayım ben bunu. Uy, yandı, tamam yandı, yaktık yaktık yaktık, vallahi yaktık ya. Çok güzel oldu şöyle. Şöyle her şeyimi hazırlayacağım ya. Vallahi hızlı hızlı hazırlamam lazım. Gerçekten hızlı hızlı bir şekilde hazırlamam lazım. Tamam, hadi bakalım. Şöyle ben yine de bir kurşunumu tutayım abi. Biri gelir melir arkadaşlar. Ben yine de böyle bir tutayım. Paramı da aldım abi. Sandığımı da almak istiyorum arkadaşlar. Hemen koş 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 koş. Koş abi. Koş. Tamam. Evet. Bunları da aldık arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle. Tamamdır. Şuraya koyalım. Şöyle şöyle. Tamam. Ya da bunları böyle alalım arkadaşlar, bir dakika. Bunları alalım, buraya bunları koyalım ya. Vallahi arkadaşlar çok güzel, çok sıcak geliyor vallahi. Böyle de çok güzel oldu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu böyle. Hop. Hoppa hoppa. Evet. Şimdi ise arkadaşlar tamam, bunları hazırladığımıza göre böyle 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 yapalım ve böyle de yapalım arkadaşlar. TV falan tamam, bunları bırakalım arkadaşlar. TV'yi buraya koyalım. Sonra arkadaşlar şurayı şöyle. Evet arkadaşlar vallahi dışarıya bakacağım birazdan. Şöyle ben bir hemen evimi hazırlayayım arkadaşlar. Çünkü hızlıca evimi hazırlamam gerektiğini söylediler ve hızlı olmam lazım arkadaşlar. Kesinlikle silahımı da alayım, bu ikinci silahımı arkadaşlar. Şimdi Şöyle hemen hop. Buraya geçelim, buraya geçelim. Bu arada arkadaşlar yani bugün de ikinci videoda gelebilir. O yüzden takipte kalmayı unutmayın yani kesinlikle. Şimdi şöyle şöyle. Tamam. Lan lamba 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 lan. Lamba neredesin lan? Lamba. Arkadaşlar lamba yok mu yoksa? Bu mu söndü ya? Yok, bu da sönmemiş. Neyse şunu. Ah, tamam, burayı yaktık bari. Burada güzel. Heh, burada lamba varmış arkadaşlar be. Niye bu kadar dert ettik ki şimdi? Neyse buranın üstünü şimdi obsidyenle falan kapatacağız arkadaşlar. Çünkü güvenli değil yani bu kadar çok. Şuraya bir koyalım. Şuraya da koyalım. Vallahi sıcak tutsun arkadaşlar çünkü ya. Vallahi bir sıcak tutması lazım arkadaşlar. Şimdi sandığımıza bunları koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle sandıkları buraya koyalım. Tamam. Bunu almaya gerek yok. Tamam, bunları koyalım arkadaşlar. Bunları şu anlık gerek yok. Tamam, okey. Evet arkadaşlar, şimdi paralar falan gerek yok. Bakalım neler olacak ya. Dışarıya çıkacağız ve bakalım neler olacak arkadaşlar. Obsidyenleri alıyoruz. Hadi bakalım dışarı çıkalım bakalım arkadaşlar. Şimdi şuradan 1, 2, 3. Hadi bakalım. Geliyor arkadaşlar, yavaştan geliyor lan. Yavaştan geliyor abi, yavaştan geliyor. Oha, bu ne lan? Arkadaşlar bu ne lan? Geziyor, parlıyor arkadaşlar. Gelmiş yavaştan, gelmiş yavaştan. Vallahi gelmiş arkadaşlar. Şaka maka değilmiş. Gelmiş, cidden gelmiş abi. Gelmiş. Ben burayı hemen kazıyorum arkadaşlar. Tamam kıralım şunları da arkadaşlar, hızlı hızlı. Hızlıca kıralım vallahi arkadaşlar, hızlıca hemen, hızlıca hızlıca hızlıca. Hızlıca kırmam lazım. Ah tamam, atladım buraya. Hızlıca kırmam lazım ve arkadaşlar hemen şöyle şey yapmam lazım. Hızlıca arkadaşlar, hızlıca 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 kıralım ve obsidyenle kaplayalım ya. Vallahi çok korkmaya başladım arkadaşlar. Cidden bu kadar korkmazdım normalde, endermenlerden falan endermeni öldürmüşlüğümüz var çünkü. Arkadaşlar ama lan oraya düşersem ölürüm arkadaşlar vallahi yani. Ödüm patladı bir yana gel. <laughs> Şimdi şöyle hemen koyuyoruz. Evet, aldık. Şimdi obsidyenle kapatmaya başlayalım arkadaşlar. Hop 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 hop. Yanlış yaptık onu. Neyse boş verelim. Şöyle tamam. Şöyle tamam. Hop. Koş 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 abi, karşı tarafa koş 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 koş. Tamam, ben bunları doldurayım arkadaşlar hemen. Ben böyle doldurayım doldurayım. Doldurayım. Bitecek arkadaşlar, bitecek. Hızlıca yapacağız. Evet, bunu başarabileceğiz. Ölmeden bu Enderman saldırısını da başarabileceğiz arkadaşlar. Bir saatte de toplam bir 5 dakikalık süremiz yok, 15 dakikalık süremiz kalmış arkadaşlar. Biz 15 dakikada bu base'i yapabilecek miyiz bakalım. Yani neler olacak gerçekten çok çok merak da ediyorum açıkçası, öyle diyeyim yani ben sizlere.
Gerçekten ben de merak ediyorum neler olacağını yani arkadaşlar ya. Böyle videolarda istiyorsanız yani like atarak bunları belirtebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hop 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 hop. Tamamdır. Gençler evet şöyle hop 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 hop. Tamam böyle hemen koyalım. Vallahi arkadaşlar ya çok zor olacak ama inşallah da yapacağız yani. Evet, bura eksik kaldı, hemen şurada cebimde vardı herhalde. Allah. Oh tamam, 8 tane varmış arkadaşlar. 8 tane yeter mi buraya? Evet yeter de artar abi. Tamam şöyle hop. Tamam. Evet kaç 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 abi, kaç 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 abi. Hemen şöyle bir gidelim. Evet arkadaşlar şöyle hemen açalım odamızı. <gasps> Geliyor lan. Lan geliyor, kaç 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 kaç. Lan oh be. Kaçtım sonunda arkadaşlar. O neydi lan? Arkadaşlar o neydi lan? Ben silahımı alayım bir dışarı çıkayım da göstereyim arkadaşlar sizlere. Geliyor tamam, yavaştan geliyor. Arkadaşlar göstereyim ya. Bu ne lan? Oğlum arkadaşlar bu ne? Hayır arkadaşlar enderman geliyor. Kaç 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 abi kaç. Oy oy. Oh, oy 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 oy. Bu ne lan? Lan enderman buraya da gelmiş. Koş kapı kapat kapat kapat. Abi enderman. Hayır hayır. Lan buraya açık mıydı? Neresi açıktı bunun ya? Allah. Çok korkmaya başladım. Eve girdi arkadaşlar. Vallahi billahi eve girdi yani. Evimiz şu an çok kötü durumda. Yani Allah vallahi çok korkuyorum arkadaşlar ya. Arkadaşlar enderman saldırısı geliyor yani, bildiğiniz enderman sürüsü yani saldırısı geliyor. Bakalım ne yapacağız bunun karşısında. Keypad kırılmış abi, şaka mısın ya? Ben bu içeriye gideceğim, alacağım arkadaşlar onu. Göreceksiniz. İçeriye bakacağım lan. Ulan erkek adamım lan ben. Hadi bakalım arkadaşlar. Gaza geldik o kadar ama fazla gaz. Allah! Arkadaşlar ya tamam. Oha lan şuna bakın. Ay. Ay şuna bakın, kaç abi. Kaç abi şuna bakın. Nasıl gireceğim lan ben? Koş koş koş. Bu nasıl gireceğim arkadaşlar ya? Arkadaşlar vallahi nasıl gireceğimi unuttum. Şöyle şöyle evet buradan aynen düşüş. Tamam. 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 Allah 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 Allah. Oh tamamdır arkadaşlar ya. Vallahi kurtardık. Vallahi paçayı kurtardık arkadaşlar ya. Arkadaşlar vallahi bir güne geçecekmiş. Bir güne inşallah geçer arkadaşlar. Neyse ya. Of vallahi billahi arkadaşlar. Bunların da yanması sönmüş arkadaşlar ya. Vallahi burada dura dura. Of şurada birazcık durayım arkadaşlar ya. Lan gelmeyin lan buraya endermenler. Endermenler gelmeyin lan buraya.
Gelmeyin oğlum buraya. Anladınız mı lan? Anladınız mı lan? Gelmeyin oğlum. Gelmeyin lan, gelmeyin, gelmeyin. Adam olun lan. Neyse arkadaşlar ya. Uf, ben de yatayım vallahi arkadaşlar. Neyse bu arada abone olup like attıymışsınızdır inşallah. Oh, şurayı da yakalım. Oh, yaktık be. Tamamdır, oh. Oy vallahi çok güzel oldu ya. Çok güzel ısınıyorum. Bismillah, bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Allah, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar sonumuz geldi ya. Arkadaşlar abone olun, bir like atın ya. Arkadaşlar sonumuz geldi. Allahu Ekber. Şurada kalacağım, şurada kalacağım. Hadi. %100 güvenli sığınak ama ölmeyiz lan. Doğru lan, bunda ölmeyiz arkadaşlar. Şimdi ben profesyonel ellerimi göstereceğim. Arkadaşlar, arkadaşlar. Tek çare. Tek çare. Tek çare arkadaşlar bu. Oh. Lan ulan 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 ulan. Çıkabilecek miyiz? Hayır, çıkamıyoruz. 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 Arkadaşlar kaçmalıyız, kaçmalıyız, kaçmalıyız. Kaçmalıyız, kaçmalıyız abi. Oh. Oy. Arkadaşlar vallahi. Vallahi. Kurtulduk diyeceğim, kurtulamadık. Hayır.